The biohazard container.
Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, yepyeni bir haftadan hepinize merhabalar. Umarım güzel bir haftaya başlangıç yapıyoruzdur hep birlikte. Bu haftanın ilk videosunu Rainbow Six ile yapalım istedim. Bu haftanın video perdesini Rainbow Six ile açalım istedim. Yanımda birbirinden güzel birçok arkadaşım var. Şimdi onlarla birlikte Rainbow Six Siege'de her zaman yaptığımız gibi dereceli bir şeyler deniyor olacağız. Bir şeylere çabalıyor olacağız. Bakalım nasıl olacak. Haydi onların da sesini açayım. Bu arada onların sesini açmadan önce arka planımda bir değişiklik var. Hafta sonu 2 gün maalesef elektrik konusunda ve internet konusunda çok büyük sıkıntı çektim.
Mete abi garaj.
Ve bu sıkıntıdan dolayı bir türlü hani şey yapamadım. Video çekip adam akıllı yayın yapamadım. Çünkü gerçekten Ankara'ya nedense özellikle Dikmen bölgesine bir damla yağmur düştü mü internet gidiyor anlamadığım şekilde. Elektrik gidiyor daha doğrusu. İnternette değil, elektrik gidiyor. Hal böyle olunca ben de dedim ki odamı toparlayayım, bir şeyler yapayım. Arka tarafı bir düzenledim. Yeşil perde alacağım. Bir yeşil perde alana kadar kamera böyle. Kusura bakmayın sevgili dostlarım. 1-2 güne bunu
Prevent further access to OpFor securing the biohazard container.
toparlıyor oluruz. Şu bir. Hı? Hı?
Cease attempting to secure the container.
Ay, garaja kimse mi bakmadı havalar? Kontestledim. Kontestledim.
One friendly, stop the hostiles from securing the biohazard container.
Hakan içeride. Hakan içeride. Sıkıntı yok. Çok güzel.
Op 4, last operator standing.
Çok güzel. Konuşacağım diye tam adapte olamadım şu anda. Hatta şu kamerayı da biraz şöyle yaparsam <laughs> her şey daha güzel olacak. Evet. Hadi bakalım. Kazanabiliriz ilkeli, kaybedebiliriz. Fark etmez ama biz takım olarak anlaşabilen, keyif verdiğimizi düşündüğümüz bir ekibiz. İnşallah buradan sizin için zaferi de getiriyor olacağız dostlarım. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşların sesini de açacağım. Bu arada yarın test server'a yeni harita, yeni operatörler ve oyunda içerisinde yapılan yenilikler deneyimlenmek için geliyor olacak. Oyunu seven herkese şimdiden haber vermiş olayım. Hakan arkaladı büyük ihtimal.
All friendlies were eliminated.
Ben arkadan duymuştum, sesi söyleyemedim ama dur bakayım arkalamış mı?
Mission failure.
Evet, garaj tarafından gelmiş. Banka tarafından gelmiş. Bizim popodan oradaki tümörü, daha doğrusu tam böyle fıtığın olduğu yerdeki L1, L2'ye 1-2 mermi geçirerek fıtığı ortadan kaldırmış arkadaş. Tebrik ediyoruz kendisini. Sıkıntı yok. Şunu söyleyeyim. Keşke sesim açık olsaydı söylerdim Hakan arkasından geldiğini. Şunu söyleyeyim. Dediğim gibi salı günü test server'a, oyunun test serverlarına sevgili dostlarım Alibi, Maestro ve yeni harita eklenecek. Bunun dışında mevcut durumda olan operatörler için de geliştirmeler, hani nerfler ve bufflar yapıldıysa bunlar oyunda bizim oynamamızı sunuluyor olacak. Bilginiz olsun. Salı günü test server'ı bir kontrol edin elinizde varsa. Ben ayrıca oradan da video çekiyor olacağım sizlere.
You need to locate the biohazard container.
Hemen şimdi arkadaşları da açalım. Ayıp oldu onlara da. Hop. Hakan söyleyemedim arkandan. Duydum ben arkandan geldin orada da. Keşke. Resmen adam fıtığı aldı hocam. Fıtığını aldı yani.
Spotlandım abi daha yerden ya.
Vallahi popişinin üstünden aldı adam.
Well done. Biohazard container located.
Resmen orada kıl dönmesi ameliyatı yaptı. Kuyruk sokum bölgesinde.
Vallahi.
Oldum biliyorum.
10 seconds to insertion. 5 seconds before insertion.
Oo Bandit abim.
Tüneli kesiyor.
Spawn kill mi atacaksın? Gel gel. Ben seni bir bıçaklayayım da gör.
Bak bak bak.
Biohazard container located. Proceed to its location.
Dur be abi.
Bekle Mete.
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
Baksana da drone'a baksana da dakika.
Hücum. Bakıyorum.
Gitmiş mi? Tepeyi aç, tepeyi
Üstte.
Hiç.
açtı.
Buna bak.
Aldım.
Ben hiç oynuyorum. Hatch'teki mi gitti abi, güzel.
Yes. Hatch'teki gitti de bir kişi hatch'e git.
Şey üst katta yine. Hatch'te bir tane daha var hatch'te.
Hatch'e git abi.
Şurada. Kapattı şeyi. Vigil var.
Ben merdivendeyim ben.
İyi, ben devam ediyorum o zaman buradan.
Göremiyorum abi hatch'te kimseyi. Şimdi gördüm. Aa, aldı beni. Ya sola sıktım. Ya eşek gibi sola sıktım ya. Çok özür dilerim. Hatch'te abi Vigil. Ya ah beni.
Atladı mı aşağı?
Yok, atlamadı.
Oo.
Abi drone bırakacağım abi şuraya. Geldi. Ya.
Hakan'ın drone'dayken aldım. Ah be çocuklar.
Zamanlamaya bak ya.
Girin abi, girin şeye girin. Yapıştırın.
Öşen garaj kapısının orada biri vardı.
Yasin sen girerken şeye bak. Sağ tarafına bakar o. Dikkat et. Ana kapı ay şey. Sol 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 Yasin sol.
Down to 1.
Ana kapıda ya.
Spotta Yasin.
Bir solun bir sağın.
Sıçayım kamerana ya.
Bir solun bir sağın.
Bakacağım zaman.
Hacı.
Injure.
Sağdaki geldi.
Sağa doğru bak. Sağa doğru, şeye doğru. Maviye, blue'ya doğru bak. Heh. Git. Ay, onu boş ver, onu boş ver. Sağdaki seni kesiyor. Bak bak kesiyor, gördün mü? Helal be, işte bu.
Helalsin sen be.
Op 4 eliminated.
Sen var ya.
Bir acaba dedirtti ama. Helal.
Abi orada o şeyi sıktın ya.
Ben
Dedim ha öldü.
kaç tane acaba dedim.
Kaç tane acaba?
Ay bir garip oldum.
Anlatamadım.
Anlatamadım. Kıyamam. Nereye alacağız?
O Blitz nereden başladı?
Kanka direkt garajdan satıp girdiler.
Hı, okey.
O zaman gelin oğlum.
Hadi Ela'cığım.
Mert Frost al. Frost.
Hataçanka.
Aynen.
Gelsinler, gelsinler.
Bence Frost al, Frost.
Kanka Frost al.
<laughs> Bırak,
Valla Frost al. İçeri Frost.
Gelsinler garajdan gelsinler.
bırak.
Ta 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 ta.
Bırak gelsinler.
Mert tahtından indirecekler seni şimdi.
Aynen, üzecekler ya, yazık olacak.
Ya bu Taçanka'nın bandalı da bildiğin padişah gibi olmuş ya.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Taçanka'ya Ned Stark'ın tahta oturmuş şeyi var ya Game of Thrones.
Hı hı.
Onun kafaya Taçanka'nın kafayı koyacaklar. Tamam işte. Yani hiç düşünmelerine gerek yok. Direkt Game of Thrones tarafıyla anlaşılsın hocam. Yapılsın yani.
Op 4 located the biohazard container.
Ha? Lan?
10 seconds.
Abi atar mısın şuraya? Ay.
5 seconds left.
Spotlanıyoruz abi, kamera aradı.
Op 4 drone has located the biohazard container.
Gelin de bir lokum atayım size hadi.
Hakan ben saldım burayı, iki kişisin.
Bunlar yine garaj geliyor. Büyük ihtimalle. Mert'e bak nasıl kurulmuş oraya.
Aynen garaj geliyor.
Tünel abi, tünel tünel.
Sen merdivene bak, merdivene bak. Garaj bende, garaj bende, merdivene bak.
Tünel geliyor. Kameram kırıldı.
Kalkanlı biri geliyor.
Twitch şu an.
Geç.
Kalkanlı. Yanımda. Güzel.
Abi hiç açıldı.
Benim Grimzot'um duruyor mu Hakan hala orada?
Duruyor abi.
Güzel.
O şuraya açılırsa sıkıntı.
Açık.
Yok, burayı açmamışlar.
Burası açık.
Hangi eç açıldı ya?
Şey ya, asansör.
Asansör hep ortası.
Aa, burayı da açıyor, burayı da açıyor.
Mert Nevale'yi topladı mı?
Topladım geldi. Camı kapatsana Yasin.
Şuraya hiç açık.
Tamam, koruyun beni.
Asansör de mi açık? Tamam, Fletcher orası sende abi.
Evet orası abi.
Sal burayı bana.
Önünde tuzak var zaten kanka, yavaşlayacaklar.
Ya geldi.
Nerede?
Alamıyorum.
Twitch üstte. Arkadan gelecek.
Gelsin.
Tuzağa bastı abi.
Abi koysana şunu şu artık.
Merdivende adam var, merdiven.
Çok güzel.
Aa, bir tane daha atladı. Hayır, kapıdaki yeri açlamış.
Geldim.
Kapıdaki yeri açlamış.
Tamam, öldü.
Çok.
Helal Mert abi.
Op 4 last stop standing.
Twitch kaldı herhalde.
Duyamıyorum sesini ya.
15 seconds left.
Tamam ya, sıkıntı yok.
Mete abi sen sana gelecek büyük ihtimalle.
Lordumuz içeride.
10 seconds left.
Güzel.
Asansör.
Op 4 eliminated.
Mert'e bak be.
Bırakın gelsinler dedi.
Taçanka oğlum.
Adam iki killini aldı, helal. Bırakın gelsinler demişti.
Salak.
Güzel.
Garibim.
Mert tahtı bırakmadı.
Boşuna lord Taçanka değil.
Geriye döndüğümüz maçta iyi döndük, hadi bakalım. Geriye döndüğümüz yalnız. Geriye dönüp baktığımızda. Geri düştüğümüz.
İlk round hazırlıksız yakalandık ya.
Evet, biraz öyle oldu abi.
Beni sinirlendirdiler, ondan kazandık. Benim tuvaletim geldi.
En aşağıya tutamadılar değil mi bu arada?
Hı hı.
Yok.
Şimdi gene oraya alırlar. Hatch'e dikkat abi gene. Oğlum o ilk el. Nasıl vuramadım ben o Vigil'i ya? Sola, sola sıktım resmen adamı gördüm.
Locate the biohazard container.
Ben o için oraya bir drone koyayım da.
Aynen Hakan. Bir ilgilen kardeşim misafirlerimizle.
Çay kahve ikram et.
O kadar Mobut'u abone ettin o kadar. Çay kahve ısmarlattırıyor.
Aynen aynen.
Hani ısmarla içsin millet. Adam robotu abone yaptı ya. Hayır, chatte o kadar insan var hani istiyor abi diyor. Beni abone yapsanız ne olur. Adam gitti robotu yaptı ya. Arkadaş.
Bari robota komut yazayım da şey yap.
Ama işaretlemeseydiniz abi.
10 seconds before insertion.
Vigil şeyde.
Twitch'te Mobut'a abone olan tek adam benim herhalde.
Eşte gene.
5 seconds to go.
Ya.
Hangi işte bizi?
Ünlem çekleyin.
Hemen sevinme var.
Üstte cam.
Üstte camda.
Cam spawn burada
Biohazard container location
Spawn
cam burada cam.
unknown. Find the biohazard container.
Eşe gidecek o.
Ya.
Hakan dikkat et.
Bak.
Burada Jäger. Burada geri kaçıyor.
Şu taktiği yapıyor musunuz lan?
Geri kaçtı.
Hala buradan sıkıyor musunuz?
Hakan bekle, açayım sen orayı bekle.
Oralara dikkat dostlar. Ben İbana'yım ya. Ben açılacak yer varsa ben de açarım. Çekilin, ben İbana'yım. Nerede adamlar? Open area'da mı?
Burada abi. Kasada.
Ha gene en alttalar oğlum.
Kimi vurdu?
Ben niye buradan aşağı?
Oo, garajda arabanın üstüne atmış. Bu ne ya?
Hakan tek kaldın, dikkat et.
Aa! Bu ne?
Bir tane garaj vardı kanka.
Şuna baksanıza.
Garaj spot geliyor. Kapıya geliyor Hakan.
Gelsin.
Hiç açık mı gene?
Peş kapalı. Benim drone'a baksanıza.
Eşte. Jäger eşte. Sırtı dönük sana doğru geliyor.
Yok abi, bura kapalı.
Kırdı drone'unu.
Merdiven geliyor abi, merdiven geliyor. Hakan arka merdiven.
Çok güzel.
Çık abi daha kapıyı. Hadi. Hayır.
Mete abi içeride doktor var.
Vigil sıkıntı ya. Yasin şuna bak.
Hakan sinyal var. Acayip çok sinyal var.
Aldı drone'u, geliyor. Vigil geliyor bana.
Abi nerede kamera? Ha. Bunu almadık mı?
Merdivenden
Hostile activity. Resume securing. Secure the container. Biohazard container located.
Güzel.
Op 4 last stop standing.
Mete abinin önünde adam.
Helal.
Mete abi.
Op 4
Adam burada yatıyordu lan yerde.
Güzel.
eliminated. Mission successful.
Beni görmedin mi Murat?
<laughs> Yasin gördün mü Vigil'ı?
İban'ın bu ikinci silahına bayılıyorum ya.
Beni izleyen var mıydı ya? Oğlum benimki çok acayip. Göstereceğim.
Mert sana bırakayım ben Frost'a.
Aynen. Bir iki kapanla böyle.
Frost alacağım.
Gene mi Taçanka? Aldı ya bir kere. Gene mi Taçanka?
Yani. Bak Yasin oyuna girince yere yat, tamam mı?
Hadi bakalım.
Bir şey göstereceğim.
Tamam kanka.
Hızlı oldu ya.
Adam beni görmedi abi. Ben üstünden koşmuşum adamın.
Bir el salsak mı?
Görmedi.
Çok hızlı, çok hızlı oldu bir el salsak. Ama adamlar niye 4 kişi kaldı? Ne ara 4 kişi kaldılar ya, hiç fark etmedim.
He, demek ki AFK'ymış.
Nasıl
Rage attı herhalde.
Yok ya.
vurduysanız oyundan attı.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Bak bak.
Onun
Yasin yat yere. Yat yere.
Bakayım.
Adam böyle üstünden geçtim abi. <laughs>
<laughs> Görmedi ha.
Yok görmedim.
Vay arkadaş. O işte büyükler düşendir o. Gitmiştir onun şeyi. Bilgisayarı.
Twitch var. Bana geri geldi Kamil.
10 seconds to insert.
Geri döndü.
Şok drone'a yukarı
5 seconds left.
Mert pencerenin altına da koysaydın lan.
Diyorum diyorum.
Op 4 has failed to find the biohazard container.
Ben oradayım ya.
Yasin çok tehlikeli iş yapıyor.
Orada şey var, trap var. O kapıda trap var.
Bak kapalı mı? Allah'ım en üst. En üst! Buradan vurma, buradan vurma, buradan vurma.
Altında adam var.
Mete abiye bir şırınga atmanız lazım.
Suç alın Mete abi.
Hop bir yerden mermi geldi. Yasin nereden geldi o mermi?
Mete abi aldı onu.
Canım az.
Kıpırdama abi.
Yasin hocam kullansana.
Hadi be. Ulan. Burada şeyde merdivenin altında adam. Merdivenin altında. Tüh be. Animasyon girmese belki zıplamasam. Daha rahat bir şeyler yapabilirdim.
Hadi bitirek de tuvalete gideceğim hadi.
Şimdi elektriğine şimdi.
Şimdi kim bu?
Eş.
Kalama. Hakan. Ha, eş abi aynen. Canı full onunla. Ben hiç vuramadım onu. Haberiniz olsun.
Yasin adam yanımdaymış Yasin. Çok iyi.
Güzel.
Kaç kaç kaç.
Hemen üstümde. Merdivende.
Ah be.
Abi nasıl ölmedi o
Ama ölmedi şu lan.
Yasin 3 kaldı.
One friendly. Op 4, last operator standing.
Vay kolsuz herif seni.
Onu görmedik, onu görmedik.
Eş kim kaldı?
Onu görmedik mi? Canlı bayağı bir de kaydı oldu hocam şu an.
Ölme ölme. İçeride trapler var, ölme.
Op 4 is securing the container. Op 4 found the biohazard container. 15 seconds left. They've ceased attempting to secure the container. Time expires in 10 seconds.
Ah be.
Güzel. Bir ace aldığımız iyi oldu ya.
All friendlies were eliminated.
Hemen hızlı 3-1 olmuştu zaten.
Mission failure.
Güzel oldu.
Kaybediyoruz değil mi şimdi bunu dedin ya.
<laughs>
Abi ben yukarıdaki nasıl öldüremedim? O kadar mermi yedi o benden.
Yok şimdi saldırırken hallederiz.
Ben o şeyi nasıl öldüremedim onu düşün. Neyse.
Bu arkadaşlar yine aşağıya alamadıkları için yine oraya alacaklardır diye tahmin, akıllanmayıp oraya alacaklardır diye tahmin ediyorum. Asaletini yiyin Blackbeard be. Sakallara bak. İyi gidi.
Ben o zaman bu sefer birincilik uğruna.
Sakallar.
Makyajsız Demet Akalın eş ya. Ya tipe bak. Allah'ım eşi hiç böyle hayal etmiyordum elitini ya. Ama Thatcher'ın eliti güzel olmuş, sevdim. <clears throat>
Locate the biohazard container.
Silahları güzel olsa oynanacak operatör de silahları kötü ya.
Abi ben seviyorum kesin.
Adamlar arşı vermiş adamlar.
Thatcher'ın silahları fena değil ya.
Good work. The biohazard container has been located.
Çok seken silahları yok zaten.
Bilmiyorum ki abi ben hiç
Alışık değilsindir belki.
Ya hızlı iş yapman lazım.
Evet.
Keşke şakal alsaydım ya.
R33 müydü o? Bence güzel silah.
Abi benim yukarı girmem lazım.
Ha?
Insertion in 10 seconds.
Benim üst kata gelip yok etmem lazım.
Sen fuse atman lazım yukarıdan.
5 seconds to insertion. Biohazard container located. Proceed to its location.
Spawn kill olabilir.
Sen gidin de Ömer.
Sal bende o.
Çıkmamış, gelmemiş bu sefer.
Hakan nereye gidiyor?
Kanka ne bileyim ya.
Lan şurada.
Oo, nereden bir yerden sıktı bana.
Ben de ona sıktım ama ölmedi. Injure. Injure şurada. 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 Şurada.
Oğlum Discord'dayız, bir duyuyoruz. Niye uyuya basıyorsun?
Benim işaretlemeyle konuşmam şu an.
Evet.
Hakan. Şurada abi. Kaldırmadan bas. İçeride injure. İçeride injure yüksek ihtimalle. İçeri girdi.
Aynen yukarıda adam, şu an duyuyorum.
Yasin yolla fuse'leri.
Yolladım kanka hepsini.
Alt katta bandit var.
Ne yaptı?
Evet.
Çakal seni. Ben yer miyim onu?
Abi banditleri temizledim, şey açabilirim.
Aa. Burada merdivende bandit.
Aa burada ya, kafasının üstüne ateş ettim. Allah beni kahretmesin ya.
Lan!
Ya inanılmaz ya.
Kanka merdivendeydi.
Hakan adam ışınlandı.
Nasıl ışınlandı?
Herifin kafasının üstüne ateş ettim ya.
Abi bu ne?
Sakin abi, sakin. Birinin canı az zaten.
Yasin aşağı in.
Tamam dedim de kulaklığımın şarjı bitti. Gördün? Ya.
Ha gördün Yasin, Yasin.
One friendly operator remaining.
Abi ölü zannettim onu, görmedim ben.
Gördün mü?
The last operator standing.
Ha?
Secure the biohazard container. 5 seconds left.
Vurun onu.
İşte bu be.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Ağla!
Şalap salap şap şalap bir şekilde. <laughs> Zafer geldi. Ellerinize sağlık gençler.
Hakan bıçağı bir attım, adam yok oldu.
Evet dostlarım, zaferle dolu bir video daha. Ash MVP hareketini yaparken bizden bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.